Bakıyorum şu an bulamadım hala. Kız derse ortalık karışır. Ben size söyledim. Ortalık karışır. Ben size söyledim. Peşin peşin söyledim. Gerisine ben karışmam. Ortalık karışır. Kızlar artık benden korkuyor. Kur'an çarpsın kızları korkutuyorsunuz artık. Vallahi direkt reddediyorlar ha.
Şaka mı?
Merhabalar.
Abi
Hayır, ciddi olamazsın şu an. Anne bir saniye.
ben jeton atıyorum arkadaşlara, olan bana oluyor.
Aa, kafandaki çok güzelmiş. Bana versene.
Sakın onu bir daha...
Ne olsun ya, ne olacak?
Ne? İsteme diyor ya.
Sakın.
Zaten fatura benim adıma değil. Numaramı değiştirdim.
Sakın bunu bir daha ben...
Ya, o canlı açtı, ben de jeton attım.
Özür dilerim. Ama
Yapma şu hareketleri yapma.
ya ben artık doğal insanım. Ne
Kızlar rahat rahat. Atmak en mantıklısıydı. Didem kız ne yapıyorsun?
Merhaba merhaba. Merhabalar, nasılsın?
Artık dedim ki yazmayın. Yazmayın. Ya
Ben yabancı değilim ya. Ben onun senelik kardeşiyim ya. Senelerdir kardeşim ben onun. Ayıp değil, bana yapılır mı bu?
beni her yerde reddediyorlar. Yok neymiş on yedi gelecek misin, seni davet ediyorlar. Kivili mivili pasta.
Evet evet, çok güzel oldu.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yaptığımız işi hakkını vererek yaparız.
Ben hamileyim ve benim şu an canım çekti. Ama şimdi bakın Baran benim e, sosyal medya dışında bir arkadaşım. Şimdi benim suratıma baktığı gün bana böyle yapacak. Dostum sen altına mı işiyorsun? Ben böyle yapacağım. Yok kanka. E kanka iki bin kişi yalan söyleyecek değil ya. Ben böyle yapacağım. Kanka yalan söylüyorlar ya vallahi inan. E dostum senin sünnet düğünün de varmış. Kanka yalan söylüyorlar. Gerçekten inanma böyle şeylere. İyi. Tamam. Küsmek yok. Hayır hayır küsmedim küsmedim. Hepinizi çok seviyorum.